Her şeyden önce şunu bilmeliyiz ki, çağdaş uygarlık düzeyine yükselebilmemiz ve onu geçmemiz için bize ne lazım? Elbet bize bir şey lazım. İşte bu şey elde edilmedikçe hiçbir şey yapılamaz. Partili olsun olmasın, bütün memleket evlatlarının bize bir şey lazım olduğu noktasında birleşmemiz lazım. Ancak aydınlar arasındaki anlaşmazlık bize bir şey lazım olmadığından değil, bile bize lazım olan şeyin nasıl bir şey olduğu noktasından doğmaktadır ki, işte önce hepimiz, önce bize lazım olan şeyin, bize bir şeyin lazım olduğu noktasında birleştikten sonra, işte o şeyi arayıp bulmak bizler için kolaylaşacak. Şimdi şurası bir gerçek ki, bize lazım olan şey, her nasıl bir şeyse, işte bu şey aranıp bulunduktan sonra memlekette bozuk hiçbir şey kalmayacak demektir. Bilindiği üzere herkese ayrı ayrı bir şey lazım olduğu gibi, her topluma da ayrı bir şey. Ve bu gerçekten yola çıkarak diyebiliriz ki tarihimizde nasıl bize bir şey lazım olmuşsa, bugün de bize aynı şey, belki geleceğimizde de o şey bize lazım olacak demektir. Şimdi akla şöyle bir şey gelebilir. Benim aklıma gelmez böyle bir şey ama sizin aklınıza gelebilir böyle bir şey.
Bu bize lazım olan şey acaba nasıldır? Onu da açıklayalım. İşte bu sorunu çözebilirsek, bu sorunun yanıtını bulabilirsek geriye hiçbir şey kalmıyor demektir. Sanırım buraya kadar her şey anlaşıldı. Öyleyse derin derin düşünmemiz gereken şey, bize lazım olan şeyin nasıl bir şey olduğunu arayıp bulmaktan başka bir şey değildir. Tamam mı? Siz hiç böyle bir şey gördünüz mü sayın dinleyicilerim? Bize bir şey lazım, size de mi lazım? Çok lazımlık bir şey, aman ne lazım? Baksın oğlum kağıda, bize bir şey lazım. Nasıl bir şey lazım? Lazımlık mı lazım? Çalınmıyor sazım, açılmıyor ağzım. Çalınmıyor sazım, açılmıyor ağzım. Bana lazım değil, Kazım'a lazım. Bana lazım değil, Kazım'a lazım.